Kale'de geçen bir yıl, emek ve yenilikle dolu bir hikaye demektir. Onlarca şirkette, yüzlerce ülkede aynı alın terinin parçası olduk. Ait olduğumuz topluma, sahip olduğumuz toprağa dokunduk. Yaşadığımız dünyaya iyi bakan fikirler ürettik. Küresel işbirlikleriyle seramiğin geleceğine yön vermeye devam ettik. Göğsümüzü kabartan başarılarla gökyüzünde kanatlandık. Yarım asrı aşan hikayemizi gururla kutladık. Geçmişimizi hatırlarken geleceğimizi de düşündük. Topluma fayda sağlayacak fikirlerin yanında olmaya söz verdik. Bize ilham olan değerlerimizi paylaştık. Stratejimizi üç ana temel üzerine kurduk. Sürdürülebilirlik, inovasyon, dijitalleşme. Sürdürülebilir adımlarla hareket ettik. Bugün ve yarın için yaşadığımız dünyaya iyi baktık. Toplumumuza, çalışanlarımıza ve ekosistemimize iyi gelen işlere öncülük ettik. Havamızı, suyumuzu ve toprağımızı hep birlikte koruduk. Yaşadığımız toplumu düşünmek bizim için zorunluluk değil, sorumluluktu. Büyük fikirlerle heyecanlandık, toplumsal faydaya odaklandık. Karşılaştığımız zor anlarda yine umudu birbirimizde bulduk. Unutmadıkça umutlandık. Dayanışma ruhuyla omuz omuza vererek engelleri el birliğiyle aştık. Çalışmalarımızın karşılığını önce gülümseyen yüzlerde, sonra kazanılan ödüllerde aldık. Sanatın ve tasarımın birleştirici gücüne inandık. Sorundan değil, sorumluluktan beslenen kişileri, kurumları ve toplulukları bir araya getirdik. Değer yaratan ve sonuç üreten adımlarla bugünden ileride olmak için inovasyonun peşinden gittik. Liderliğimizi ve büyüme stratejimizi yurt dışına taşıdık. Yepyeni yatırımlara imza attık, gelişimin izinde olduk. Hedeflerimize giden yollar hiçbir zaman kolay olmadı. Araştırdık, geliştirdik, denedik, daha iyisi için hep yeniden başladık ve gururla başardık. Dünyanın dört bir yanındaki açılışlarda ve buluşmalarda yeniliği, gelişimi, kalkınmayı konuştuk. Dijitalleşme adımlarıyla paydaşlarımıza kalıcı değerler yarattık. Dokunduğumuz alanlara teknolojiyi entegre ettik, dijital dünyadaki alanımızı büyüttük. altmışıncı yılımızda başlattığımız dijital dönüşüm projelerimize bugüne kadar elli milyon dolardan fazla kaynak ayırdık. Dijital dönüşümle ilerleyen dünyanın hızını yakaladık. Şimdi geçmişimizin gücü, geleceğimizin heyecanıyla birlikteyiz. Çünkü biz altmış yedi yıldır DeğerlerimizleKaleyiz.